Saido diyorlar ki tuvalet için rahat göt getirmişsin.
He he. Kap getir oradan bir tane Aliko Nazif amca için. Haydi haydi. Vallahi çok rahattır Nazif amca. Hiç zorlanmıyorsun. Yani oturduğun yerde böyle ediyorsun edeceğini. Haydi! Tuvaleti gelen varsa Amerikan tuvaleti gelmiştir. Buyur Nazif amca.
Hala bakarız.
Nazif amca böyle...
Ula böyle daha zordur. Neresi rahattır?
Ya Nazif amca gel böyle değil ya. Gel aşağı ya.
Dur la düşeceğim.
İn aşağı vallahi göte geldin Nazif amca, kurşun döktür. Otur otur. Hadi götür yavrum bunu. Haydi geç kalacağız.
Vallahi Seydo! Daha faili yakalamadan bir de düğüne gidiyorsun ha?
Vallahi bütün köyü testten geçirmişim ağam. Zişanı yapan yoktu.
Oğlum kimden hamiledir bu kız? Delirtmeyin adamı! Bana bak, köyde herkes tas tamam testten geçti.
Vallahi bazılarını götürememişim tabii.
O da gidecek. Kalk Nazif amca teste.
E gitme. Kendi karıma yapamıyorum. Bir de sen kızına kalmış yapayım.
Baba baba, bunlar asker değil mi?
He vallahi öyledir.
Hayırdır? Niye gelmişler acaba?
Ya niye bırakmıyorsun insanlar eğlensin? Çalsınlar şu davulla zurnayı.
Dur baba. Allah'ını seversen. Böyle peşin peşin eğlenince insanın kursağında kalıyor ya. Gelinler gelsin, baktım bir şey yok. Üç gün eğleniriz.
O zaman çağıralım.
Dur baba. Bu sefer de ben deneyeyim şansımı ha.
Kaşmere bak. Uğursuzluk bendedir.
Yok baba estağfurullah. Yani bu sefer de ben bir deneyeyim şansımı ya.
İyi madem.
Sağ olasın. <laughs> E haydi vur davula davulcu. Gelsin gelin.
Mustafa kimdir?
E ama boku çıktı ama ya.
Dur ula. Askerdir o. Belki sonunda geldiler köyümüze.
What's going on? Those are soldiers.
Ne yapıyorsunuz burada?
Düğün yapıyoruz.
İyi de burada düğün mü yapılır?
Burası haritada gözükmüyor bile. Haritada yayla olarak gözüküyor. Genelkurmay'ın emriyle buraya asker konuşlandırılacak. Amerika Afganistan'a savaş açmak üzere.
Yani?
Yani köyü derhal boşaltmanız gerek.
Yok kardeşim, olmuyor bu iş.
Hadi arkadaşlar, cihat var elimizde.
Yeter ula yeter yeter! Nedir bu çocukların çektiği? Yahu anlamıyorsunuz, evlenecekler bunlar. Bura bizim köy. yüz otuz yıldır aha biz buradayız. Ya bu bunu seviyor. Ya İbrahim I love you, Jessica ula I love you.
Dede dur. Sakin ol biraz.
Baba, baba gel gel.
Ya bırak la beni. Bu kadar zamandır neredeydiniz? Ula boşaltmıyoruz köyümüzü, ne olacak? Ha? Benim bura, benim.
Dede medeni medeni konuşuyoruz şurada.
Medeniyet nedir ula? Bunca zaman gelmedi gelmedi böyle geldi. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavardır. Ha, bende bile dört takım var ondan. Dört takım.
Baba yeter gel Bese gel.
Vallahi yetmez. Bırakmam ulan hiçbir şeyi bırakmam. Evleneceğiz ulan. Evleneceğiz. Evleneceğiz dedim, evleneceğiz.
Ne gariptir şu tınne de kader, kavuşmaz aşıkları, duyulmaz figanları. Gün gelir silahlar fark eder eder, unutulmuş diyarları, el açmış duaları. Gün gelir silahlar fark eder eder, unutulmuş diyarları, el açmış duaları. İnsandır fetheden, insandır keşfeden, bilinmez çocukları, adsız vatanları. Ne bir kuş ne bir çiçek fark eder eder, değişen hükümdarları, yükselen bayrakları. Ne bir kuş ne bir çiçek fark eder eder, değişen hükümdarları, yükselen bayrakları, yükselen bayrakları.